Günaydın. Yeni bir günden selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aralog'dan sonra biraz tuhaf hissettim açılışı yaparken, hani Aralog'a hoş geldiniz, şununcu gün falan filan demeye alışmıştım. Gördüğünüz üzere erken uyandım. <laughs> Bugün hava resmen Nisan Mayıs havası gibi falan herhalde. Yani hiç Aralık'taymışız gibi hissetmiyorum ben zaten son üç dört gündür falan. Güneş çıkmış, güzel bir güneş vuruyor. Güzel bir gün olacağa benziyor inşallah. Şimdi ilk başta şu kremlerimi bilmem nelerimi süreyim. Ondan sonra güne kaldığı yerden devam edelim. Bugün ilk başta şu birinci yılbaşı tırnaklarımı değiştirmeye gideceğim. Söylemiştim zaten ilk yaptırdığımda da sizlere yılbaşına yakın daha güzel, daha yılbaşı vari bir tırnak yaptıracağım demiştim. Belki hatırlayanlarınız vardır Aralog'tan. Bugüne de anca randevu alabildim. Çünkü geçen hafta yoğundum fazlasıyla biliyorsunuz. Ha, bu arada bugün günlerden otuz Aralık iki bin yirmi. Resmen seneyi sonlandırdık ve bu aralığın, hatta senenin son videosu. Sanırım siz bu videoyu izlerken bir Ocağa girmiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü evet, Perşembe yılbaşı olmaz. Cuma günü yılın ilk günü. Ah, yılın ilk gününün videosu da böylece bu olmuş olur. Neyse. Bu arada cildime bu sefer serum sürdüm. Normalde serum işlerimi hep bizim banyoda hallediyorum ama bugün üşenmedim, geldim aldım. Birlikte halledelim diye düşündüm. Şimdi gözaltı kremimi süreceğim. Bu sene nasıl geçti gerçekten hiç anlamadım. Yani iki bin on dokuzda yılbaşını kutladık. bir iki ayını yaşadım. Daha sonra direkt iki bin yirmide yılbaşını kutlarken buldum kendimi gibi falan hissediyorum. İnşallah iki bin yirmi bir hepimiz için çok daha güzel, çok daha sevdiklerimizi görebileceğimiz, onlarla eğlenebileceğimiz, onlarla gezip görebileceğimiz bir yıl olur. Ve umarım güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir. Ben zaten bu videodan sonra yılbaşı videosunu da atacağım. Bundan iki gün sonra falan gelir maksimum. Bu iki günü birlikte geçirmiş olacağız yani kısaca ama ayrı ayrı videolarda. Bugün aynı zamanda hediye işini de halledeceğim. Yani bu böyle yılbaşına hazırlanma vlogu olacak. Bir diğer vlogda yılbaşı gününe ait bir vlog olacak. Her zamanki gibi yine bu süreçte de birlikteyiz. Aralık çekmeyi çok özledim bu arada ve sizden gelen tepkiler de hep aralığı özlediğinize dair olduğu için çok mutluyum aslında. Bu kadar çok sevdiğiniz için ve alıştığınız için. Neyse tamam. Ben şimdi makyaja geçiyorum. Bunlar yeterince emildi bence. Saat on birde randevum. Hemen hızlıca hazırlanayım. Sonrasında bir tost yaparım belki kendime. Sonra da direkt çıkarız çünkü dışarıda yemek birazcık sıkıntı oluyor. Bugün aynı zamanda Aydın'a hediye alırken kendime de hediye alacağım.
Bakalım ne alacağım? Bir sürpriz. Şimdi ilk başta makyajdan başlayayım diyorum. Ondan sonra saça geçeyim diyorum. Saç için zaten saçlarımı dün böyle kurutmadım ama yine de elektriklendi falan, bir değişik bir hal aldı. Normal doğal hali gibi olmadı. O yüzden bugün toplarım diye düşünüyorum. Ne giyineceğimi zaten kafamda tasarladım. Onu da size göstereceğim giyindikten sonra. İlk olarak son iki üç gündür makyaj yaptığımda daha doğrusu şunu kullanmaya başladım yeniden. Geçen sene full okula giderken bunu kullanıyordum. Bayağı hafif bir fondöten. O yüzden çok seviyorum bunu. Aynı zamanda kapatıcılığı da tam istediğim gibi. Bu arada arkadan ışık vuruyor ya, bu aynaya geldiğinde bana yansıyor, bir tuhaf oldu şu anda. Ay bir de bir şey diyeceğim. Sizin yokluğunuzda ben Euphoria'ya başladım. Yok böyle bir dizi yani. Şu zamana kadar nasıl izlememişim ben bu diziyi gerçekten bilmiyorum. O makyajlar, o görüntüler, bilmem neler. Ergen dizisi diye bekliyordum da hiç de ergen dizisi falan <laughs> değilmiş bu arada. Sahneler özellikle, hatta yetişkin sahnesi falan yani. Ama gerçekten konusu olsun, görüntüsü olsun, müzikleri olsun, makyajı olsun bayıldığım bir dizi oldu. Hatta hayatımda hiçbir diziyi ikinci kere izlememiştim. Onu ikinci kere bile izleyebilirim. Z kuşağının özellikle yaşadığı sorunlar bilmem neler çok güzel yansıtılmıştı. Ve bu sorunların başyapıtının aileler olması falan filan bilmiyorum, çok güzeldi bence. Hani derin bir diziydi, öyle boş bir dizi değildi. Tabii nasıl baktığına da bağlı da. Bu sırada ben de fondötenimi yedirdim. Parlak bitişli bir fondöten seviyorum yani bayağı. Şimdi her zamanki gözaltı ürünlerimi kullanacağım. Şu koyu rengi bir tık daha azaltmaya başladım çünkü çok turuncu gözükebiliyor bazen. Şimdi geçen gün Kiko'dan bu tarza yılbaşı koleksiyonu geldi. Bunun devamı da var ama ben sadece bu iki ürünü aldım. Onun için kalktım yani. Tabii siz göremediniz ürünleri çünkü Aralog'da gösteremedim. Bir damla yaş. Instagram üzerinden göstermiştim. Oradan takip edenler görmüştür zaten. Özellikle şu farı çok merak ettiğim için bugün deneyeceğim. Oo, oha! Bayağı iyi renk. Yani çok değişik bir renk çıktı. Bakar mısınız? Parmağımla uyguluyorum. Oo, güzel. Gerçi şu anda çok belli olmuyor ışık arkadan geldiği için de zaten makyaj bittiğinde tümüyle size arkamı dönüp göstereceğim. Bir de aynı zamanda allık stick var. Okey, bu çok beğenildi. Kalsın böyle. Minik bir eyeliner çekeceğim. Şimdi bronzerımı falan da sürdüm. Şu allık ve aydınlatıcı işini birlikte yapalım diye düşündüm. Şöyle bir şekilde geliyor. <laughs> Seversiniz diye düşündüm. Şimdi bir tarafı highlighter dediğim gibi, diğer tarafı da bu şekilde bir allık makyaj blogger'ı pozuyla göstereyim size. Bunu acaba nasıl uygulamam gerekiyor, böyle mi? Çok da renk vermiyormuş deli gibi. Bu iyi bir şey bence bu arada. Bunu şöyle bir dağıtalım. Hmm, doğal bir renk veriyor. Öyle çok değil. Aslında pratik bir ürün. <laughs> Yolculuğa çıkabildiğimiz zamanlarda yanıma alabileceğim bir ürün. Çünkü çat küt pat hallediyorsunuz. Sevdim biliyor musunuz? Ve içinde böyle hafif aydınlık da var. Sim değil bakın, aydınlık. Şu aydınlatıcıdan süreyim birazcık. Işıl ışıl oldum ha. Tam yılbaşı şeyi. Bunu da çok sevdim. Güzel oldu bence makyajım şu anda. Okey, size de göstereyim. Klasik makyaj gösterme yerim. Gözümün üstü böyle oldu. Bu aydınlatıcıyla allığın karışımı. Göz içlerime de aydınlatıcı sürdüm birazcık. Bence total olarak güzel oldu. Benim klasik makyajımdı zaten bu. Rujum kaldı bir ama ruju da kıyafetimi değiştikten, saçlarımı yaptıktan sonra süreceğim. Şimdi ben bir onları da değiştireyim. Hazırlandıktan sonra görüşürüz. Evet, şimdi makyajım, saçım, kıyafetim tamamlandı. Son bir mantom falan giydiğimde de göstereceğim çünkü efsane bir manto geldi arkadaşlar. Onu size göstermem lazım. Zaten mantom çok patlattığı için böyle basic giyindim bugün. Ya, tırnak için biraz fazla makyaj yapmış ve hazırlanmış olabilirim ama gerçekten bir aydır sadece üç kez falan dışarıya çıktım. Onda da hiçbir şey yapmadım yani. <laughs> Ya işim için çıktım ya yine tırnağım için çıktım. Bir saatte hemen geri geldim. Düşünüyorum başka ne zaman çıktım. Full evdeydim. O yüzden böyle lokasyonlara giderken artık ekstra özenli <laughs> gidiyorum görüldüğü üzere. Şimdi ise birlikte bir tost yapalım hemen kendimize. Çat küt pat. Dün akşam güzel bir gece yaşandı <laughs> görüldüğü üzere. Keyifli bir akşamdı yani daha doğrusu aslında. Şimdi burada hazır peynirimiz var. Direkt onlarla yapacağım. Ay ne güzel ışıl ışıl parlıyorum, gördünüz mü? Tamamdır, şipşak kahvaltımız hazır işte böyle. Aslında ben de kendime süt mü yapsam ya? Şunun içerisine.
Niye bu kadar güzel oldu?
Kıskanma.
Ceren, bunu eski yanına mı götüreceksin?
Efendim anne.
Oo kral.
Niye?
O sivilcen baş vermiş, onu çıtlatman lazım. Sana yardımcı olabilirim istersen.
Ben... <laughs> Hayır olma.
Bak şöyle.
Hayır.
Şöyle şöyle. Bir dakika.
Hayır hayır.
Çıt.
Evet. Onur'la Dicle gelecek, haberin olsun. Hmm. Aa, çalkalayınca milkshake gibi olmuş bak. Çok güzel olmuş. Çok iyi de olmuş, çok güzel de olmuş. Aydın da bugün evden çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayar işleri var birazcık. Tostumuz da oldu. Ben bence burada yiyeyim ya. Çünkü hani arabada niye yiyeyim ki boşuna, hazır vaktim varken. Üzerime de sabahlığımı giydim. Hafiften <laughs> soğuk oldu gibi hissettim. Hemen kahvaltımı yapıyorum. Buna da boşuna koymuş gibi oldum ama milkshake gibi oldu tadı böyle çalkalayınca. Haberiniz olsun, siz de deneyebilirsiniz. Şimdi Dişlerimi de fırçaladım. Kahvaltımı da yaptım. Bir güzel doydum. Özellikle sütüm harika olmuştu. Altı üstü bir süt değil mi? Niye bu kadar yükseldiysem. Şimdi şu dudak kalemimi sürüyorum. Arkadaşlar Euphoria'da o kadar çok Maddie'nin makyajları özellikle dikkat çekiyordu ki hep glosslu glosslu. Deli gibi gloss süresim var ama maske takacağım yani ne mana diyeceksiniz. Bence de. Çok haklısınız. Ama yine de süreceğim. Şöyle ortasına çok açık bir renk süreceğim. doksanlar stili. Daha sonra üzerine gloss süreceğim. Bence gayet güzel oldu bu renk. Sevdim makyajımı. Okey, şimdi mantomu giyiyorum, çantamı alıyorum ve çıkıyoruz. Evet, kabanımı da, pardon mantomu da giydim. Bu şekilde oldum ama bu mantonun en sevdiğim kısmı arkası. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aşırı iyi, aşırı. Altıma da zaten topuklu siyah bot giyeceğim. Botla da daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ben şimdi hazırım. Artık çıkabiliriz. Ayakkabı olarak da bu botları giydim. Dengemi <laughs> kuramadım. Ay, kış kıyafetlerini seviyorum ama kat kat her şey böyle üst üste. Bunalıyor insan ya. Şu telefonumu bağlayayım, birazcık müzik dinleyeyim. Hmm, tamam. Okey. Şunu alalım elimize. Haydi çıkabiliriz artık. O zaman tırnakta görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi şu otoparktan bir çıkayım rahatlıkla. Ay, birazcık trafik vardı ama yine de <laughs> geç kaldım ya. Bu kadar erken kalkıp edip nasıl bir iki dakikada olsa geç kalabiliyorum? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hemen park edip yukarıya çıkıyorum. Her zamanki yerime geçeyim ben. Bomboş zaten şu anda. Şimdi bu tırnakların önceki hali, yakından da göstereyim sizlere. Bayağı uzadılar. Bunları yok edeceğiz. Ve tırnaklarım bitti. İkinci yılbaşı tırnakları da böyle oldu. Bayıldım. Her yerden toplama bir tırnak oldu. <laughs> Kendimiz yaptık bu dizaynı. Arkadaşlar tırnaklarıma gerçekten bayıldım. Yani anlatamam size ne kadar bayıldığımı. Çok güzel oldular ya. Şu diğer parmaklarımı da göstereyim. Aynı stilde yaptık buna da. Şimdi aşağıya iniyorum. Arkadaşlarım da geliyor. Onları da bir buçuk aydır falan görmüyorum. Hazır burada işlerim varken, işlerimi hallederken onları da ayaküstü bir göreyim dedim. Arkadaşlarımla birlikte işte bakınacağız birazcık. Yılbaşı alışverişi yapacağız. Sizlerle birlikte hem Aydın'a hem de kendime neler alacağıma bakacağız. Hem mağazalarda neler var biz de bakmış oluruz. Sizler de görmüş olursunuz böylece. Burayı bu kadar boş Bu restoranları falan filan kapalı görmek gerçekten tuhaf ve üzücü hissettiriyor ya. Nasıl bir hale geldik inanamıyorum. Ölü şehirde gibiyiz şu anda. Walking Dead falan. Aa, ben Apple'a girecektim. Apple da kapalı sanırım. Christmas diye mi kapalı yoksa Covid'den dolayı mı? İlk başta H and M'e bakayım. Şurada H and M vardı. Arkadaşlarım da geliyor bu arada. Herhalde bir yarım saate burada olurlar diye düşünüyorum ve umut ediyorum.
A few moments later.
Valla H and M'e baktım arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu. Zaten bir şey bulma umuduyla girmemiştim. Öylesine bakmıştım. O yüzden çıktım oradan. Şimdi şöyle ki Aydın sivet falan istiyordu. Onu almayı düşünüyorum. Bir de ona AirPods alacağım. Çünkü bisiklete falan filan çıktığında benim AirPods'larımı alıyor. Daha rahat olduğu için. O yüzden hem sivet hem de böyle yanına sürpriz bir AirPods olursa güzel olur diye düşündüm. Ama dediğim gibi buradaki Apple kapalı. Ondan dolayı burada başka bir elektronikçi varsa oraya bakacağım. Orada da yoksa artık başka bir alışveriş merkezindeki mağazaya bakacağım. Böyle bakacağım ya, sivet falan. Genel spesifik olarak bir markaya bağlı kalmayacağım açıkçası. Ama onun öncesinde bir Beymen'e de bakayım diyorum. Çünkü orada da indirim var. Belki kendime alacağım hediyeyi orada bulabilirim.
A few moments later.
Yine bir hüsran. Burası da boş çıktı arkadaşlar. İstediğim hiçbir şey bulamadım. O yüzden kendime bir şey almayacağım gibi duruyor. Aydın'a bir şeyler bakmaya devam edeceğim. Eğer ekstradan bir şey görürsem sizinle de paylaşacağım. Şimdi bir bakayım Calvin Klein'e falan bakayım bari, ne yapayım. Arkadaşlar şimdi Stradivarius'a geldim. Sanırım indirim yakın bir zamanda ki normalde de zaten Inditex indirimi yılbaşından birkaç gün sonra falan başlıyor. Bildiğiniz indirim sezonu düzenine geçmişler. O yüzden kuşanın diyorum size sadece. Bayağı güzel şeyler indirime girecek gibi duruyor. Böyle montlar falan da var. Özellikle şu. Ay, bunun bende kahverengisi var biliyorsunuz. Hele şu pantolonlar. Bunlar aşırı iyi. Mum pantolonlar. Şunu çok beğendim ama bu indirime girecek gibi arkadaşlar. O yüzden şimdi almayacağım. <laughs> İndirim zamanı alırım. Tam aslında yılbaşında giymelik biliyor musunuz? Ay, bu arada Calvin Klein'dan da bir tane sivet beğendim. Orası çok dardı, o yüzden çok göstermedim elime kamerayı alıp. Ama Tommy'ye falan da bakmam lazım. Ondan sonra en son her yere bakıp son kararımı sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlarım da geldi. Onları şimdi bekliyorum. Gelsinler, onlarla birlikte bakınmaya devam edeceğiz. Vallahi arkadaşlar şu anda Pull and Bear'dayım. Burası da geçmiş düzene. Yani nelerin gireceğini, nelerin girmeyeceğini görebiliyorum şu anda. Kafamda birkaç şey tasarladım. Neler alacağım, almayacağım. Güzel şeyler var, haberiniz olsun. Ay bu botlar da mı giriyor yoksa benimkilerin hakisi çok güzel. Bak bu pantolonlar da giriyorsa kesin alın. Bende bundan var. Aşırı iyi gösteriyor vücudu, haberiniz olsun. Burada eşofmanlar var.
Çok güzel. Ya benim sezondan aldığım çoğu şey indirime girecek gibi duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız şunlara? Şöyle. Yani yılbaşı alışverişi diye geldik resmen. İndirim alışverişini gösteriyorum size ya. Harika hizmet. İndirime girmeden size nelerin indirime gireceğini gösteriyorum. Hah, Dicle de gelmiş. Neyse, bu arada arkadaşım geldi. O erkek bölümüne bakıyor. Buradan güzel şeyler gözüme kestirdim kısaca. Sizinle de paylaşırım. Birlikte çıkarız alışverişe. Onur, vloguma selam versene birazcık.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar efendim.
Merhabalar. <laughs> Uzun zaman olmuştu görüşmeyeli.
Aynen. Bir aylık bir özlem girdi aramıza.
<laughs> Evet.
Şey, şov yapayım biraz.
Arkadaşlar erkek bölümünde de çok güzel şeyler var. Hatta kendime bile gömlek almayı düşünüyorum. Oduncu gömleği. Onur da bunu alacak. Ay gözükmüyor. Güzel. Onur'un kim olduğunu biliyor musunuz siz kim?
Ha, herkes ayağına denk alacak.
<laughs> Avukatım avukatım diyor.
<laughs> Gel Belçika'ya gidelim. <laughs>
<laughs> Tamam, burada işimiz bitti. Hadi sen o zaman erkeğe, ben biraz kadında takıl.
Buranın erkeği on metre.
Hadi bay. Mickey Mouse severlerin çok seveceği bir şey. Yani Bershka biraz daha teenage stil takılıyor şu sıralar. Son iki üç sezondur falan. Finally. Bir şey diyeceğim. Neredesin sen? Ha. Arkadaşlar biz geldik, bu Akasya'nın dışındaki banklarda oturduk, bir şeyler yedik. Şimdi içeriye geçiyoruz. <laughs> Derbeder mimarlık öğrencisi. Arkadaşlar ben Aydın'a galiba P S beş alacağım. Hem de büyük bir sürpriz olur ona da. Bilmiyorum, bakacağım şimdi.
A few moments later.
Bildiğiniz P S beş yoktu ya. Hiçbir yerde yokmuş yani. O yüzden şu anda eski plana geri döndük ve svet bakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar birinci hediyeyi aldım. Size gösteremedim. Belki eve gittiğimde gösteririm. Güzel bir kazak aldım. Şimdi de burada elektronik mağazasındayım. AirPods alıyorum Pro olanından. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ondan sonra buradan direkt çıkıyoruz daha fazla oyalanmadan. Çünkü yeterince vakit kaybettik buralarda. Ay arkadaşlar ben sizi hiç açamadım. Tam bir şey gösteremedim. Arkadaşlarımla zaten uzun zamandır görüşemediğim için hep bir konuşma halindeydik falan filan derken eve dönüyorum şu anda. Zaman çok hızlı geçti. Anlamadım valla. Ama neyse, birkaç indirim mağazasını önceden göstermiş oldum sizlere. Çok da boş geçti sayılmaz bence. Aydın'a aldığım şeyi de göstermedim. Çünkü vlogta birlikte bakarız diye düşündüm. Bir de mağazada acele acele hemen bakayım derken çok da kamerayı elime alamadım açıkçası. Şimdi deli gibi bir İstanbul trafiğindeyim. Ama bunu bile özledim biliyor musunuz yani trafikte kalmayı. Bu arada AirPods'da internetten sipariş edeceğim. Çünkü orada aşırı derecede sıra vardı. Yani böyle bir dellendim. Zaten sıcak, üzerimde kabanla bilmem ne derken Aydın da ona AirPods alacağımı biliyor az çok. O yüzden internetten sipariş ederim. Ne zaman gelirse artık zaten diğer hediyesini almış oldum. Onu açarken de söylerim. Diğerini de sipariş ettim, geliyor derim. Eve gittiğimde sipariş ederim. Hediyeyi yukarıya çıkarmayacağım. Yarın koyarım ağacın altına. Hatta onu kapatayım da ne olduğunu anlamasın diyeceğim de az çok tahmin ediyordur. Çünkü istediği bir şey aldım aslında ya. Aman neyse, ben de saçmalıyorum işte yorgunluktan. Şimdi eve geçiyorum.
One eternity later.
Ay arkadaşlar, ben sizi bayağı uzun zamandır açmıyorum. Şaka gibi. Ben eve geldim, yemek yedik. Sonrasında ben bayağı uzun bir oturdum falan filan. Ondan sonra aklıma geldi. Aa, ben bugün video çekiyordum oldum. Ve sizinle birlikte bir dakika. Şu gelenlere bakalım neler gelmiş. Hatta burada bakalım. Farklılık olsun. Bugün de evin girişinde takılalım. İlk başta şunu açalım. Makyajım falan çıktı. Ay berbat bir haldeyim. Bir sabahki halime bak. Aa, Arife göndermiş. Arkadaşlar harika bir hediye fikriyle geldim karşınıza. Sevdiğiniz dostlarınıza böyle Enviteni'nin serisini alabilirsiniz. Bakar mısınız şunlara? Çok güzel. Harika bir baskı bu. Benim banner'ımı falan yapan kişi aslında Arife. Aynı zamanda şu YouTube kanalımın avatarı, girişi, introsu falan filan da ona ait. Enviteni'nin kapağını yapmıştı. Ben de çok beğenmiştim. Şimdi bana da göndermiş ya. Bakar mısınız şunlara? Minik minik. Böyle defter yapmışlar. Aynı zamanda şöyle bir neydi? Bullet Journal için defterimiz var. Ve sanırım takvim var bu şekilde. Çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Eğer bulursam bunların da linkini bırakırım aşağıya sizlere. Hani Enviteni aşığıysanız özellikle kesinlikle evinizde şöyle bir koleksiyon bulundurun bence. Şimdi bir diğer paketimize geçiyoruz. Biyotin sipariş ettim. Saçlarım biraz daha çoğalsın ve dökülmesin diye. Yani dönemsel dökülüyor biliyorum ama ben biraz daha saçlarım çoğalsın istiyorum açıkçası. Çok böyle küçücükler. Ondan dolayı böyle bir biyotin sipariş ettim. Ay buna bayılıyorum. Dolap siparişim geldi. Galiba bu hafta yayınlarım o videoyu da. Çünkü başlattım o videoyu geçen günlerde. Bayağı kıyafet ayırdık yine satmak için. O yüzden bu torbalardan istedim dolap ekibinden. Onlar da sağ olsunlar gönderdiler. Bunlar da geldiğine göre yine önümüzdeki günlerde en kısa zamanda satışa koyacağım kıyafetleri. Tabii ki de videosu da gelecek. Hatta videosunun geldiği gün koyarım belki satışa. Instagram'dan beni takip edin. Çünkü direkt Instagram'dan haber vereceğim sizlere satışa koydum diye. Şampuan gelmiş. Herbal Essence'tan şöyle. Çok güzel kokuyor. Mangolu. Sonra Darphin'den ya da Darphin Hydro Skin Light var. Ve bir notumuz var. Sağlık dolu bir yıl dileriz. Darphin ailesi, çok teşekkür ediyorum. Sadece birkaç saatliğine çıktım dışarıya ama yani o kadar alışkın değilim ki artık. Aşırı yorgun hissediyorum şu anda. Sonra bir sipariş ettiğim şey daha geldi. Hatta bunu belki yarın yılbaşında giyebilirim. Hmm, ne güzel paketlemişler. Bu bana olur mu? Bir bakıyorum.
Bence olur. Ben C kup giyiyorum göğüste. Ondan dolayı M aldım. M ile L arasında kaldım hatta ama medium olacak gibi vallahi. Hadi gelin deneyelim birlikte. Ha, bir de deterjan gelmiş. Bulaşık ve çamaşır deterjanı. Çok teşekkür ediyorum bütün gönderen markalara tekrardan. Şimdi şunu deneyelim birlikte. Arkadaşlar büstiyer mi denir buna artık yoksa crop top mu denir bilemedim. Ben de böyle durdu açıkçası ama ben bunu değiştireceğim. Çünkü yani yoğun bir şekilde sigara kokusu geliyor şu üzerimdekinden. Herhalde iade edilen ve iade eden kişinin giydiği bir şey miydi anlamadım ben de. Deli gibi bir sigara kokusu geliyor. Hatta şimdi Aydın'a da sorayım. Aydın bir şey soracağım sana. Özellikle şurası baksana.
Ha, evet var orada sigara.
Abi sigara kokuyor bu ya. Çok fena kokuyor ya. Yani üzgünüm ama. Ve uygun fiyatlı bir ürün de değildi yani. Bir de leke var gibi de böyle. Ay anlamadım gerçekten. Normalde aşırı pimpirikli bir insan değilimdir kesinlikle. Beni biliyorsunuz. Takmam öyle şeyleri. Ama ilk defa bir şeyden bu kadar yoğun sigara kokusu aldım yani. Sanırım birinin iadesini gönderdiler ya da bilmiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Çok da beğenmiştim. Göndereceğiz artık geri. Onun dışında aradığım şeyi bulamadım açıkçası. Ondan dolayı kendime hediye olayı yalan oldu bir nebze. Çünkü yirmi beş gün non-stop edit yapmamın ve emeğimin karşılığında kendime ödül vermem gerektiğini düşündüm. Ondan dolayı mutlaka bir şey alacağım ama aradığım şeyi bulana kadar bekleyeceğim. Zaten sizinle birlikte alırız ya da işte size de gösteririm mutlaka. Buna ek olarak Aydın'ın hediyesini yukarıya çıkarmadım. Hediye almadım zannetti galiba. Öyle zannetsin. Yarın ben o yokken çıkartırım yukarıya, hediye paketi falan yaparım. Böyle araya gider. Güzel olur. Yarın zaten yine birlikte olacağız. Yılbaşına dair bütün alışverişi, hazırlıkları, oyunları, işte yemekleri falan filan derken hep birlikte olacağız. Geçen sene olduğu gibi sadece bu sefer sayımız eksik olacak. Sadece Aydın'la ben olacağız ama yine en az geçen seneki kadar eğlenmeyi umut ediyorum. O yüzden yarına enerji toplamak adına sizi şimdilik burada kapatıyorum. Çünkü bu videoyu da hemen editleyip bir ocağa yetiştirmem lazım. Çünkü yarın zaten edit yapamam. Ayrıca tırnaklarım çok güzel oldu bugün, gerçekten bayıldım. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi de unutmayın. Instagram'dan da takip edin ki belki iPhone'u kazanan kişiden biri olursunuz ya da diğer hediyeleri kazananlardan biri olursunuz. Instagram'da bol bol her şeyi öncesinden de görebilirsiniz aslında. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.